Yıl 1228. Anadolu bozkırında yeni bir gün başlıyor. Kervanlar, Moğol istilasından kaçan, Orta Asya'dan, Türkistan'dan, Horasan'dan, Azerbaycan'dan gelen kervanlar, İslam aleminin en ünlü bilginlerini, filozoflarını Anadolu'ya taşıyorlar. Anadolu bekliyor. İnsanları insanlığa çağıran, insanlara mutluluk yollarını gösteren bir büyük insanı bekliyor. Bir kervan bekliyor. Bir başka kervan. Öyle bir kervan ki yükü ne altın ne de gümüş. Bir kervan ki kitap yüklü, ilim yüklü. Ne muhafızı, ne kılıcı, hatta ne de kılavuzu var. Muhafızı Tanrı, kılıcı iman, kılavuzu ilim.
Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş.
Ey aşıklar Kâbesi Anadolu, hazır ol. Bilginler Sultanı Bahaeddin geliyor. Oğlu Mevlana Celaleddin Rumi geliyor. Kervanımızın yönü güneye çevrildi. Niyetleri hac farizesini yerine getirmekti. Bilginler Sultanı ile oğlu Mevlana Celaleddin Beytullah'a ulaştılar ve Yüce Allah'a hamd ettiler. Anadolu. Çalkanan İslam aleminin huzur dolu limanıydı artık Anadolu. Bu topraklar üzerinde 200 sene iktidarını sürdüren Anadolu Selçuklu Devleti, Sultan 1. Alaaddin Keykubat'la devri saadete ulaştı. Sultan Alaaddin Keykubat, devrinin en ünlü bilgin, şair ve sanatçılarını o günlerde Konya'ya davet ediyor, kendilerine büyük saygı gösteriyordu. Konya, bu türlü üstadların da varlığı ile görülmemiş bir canlılık kazandı. Devletin geniş müsamahası içinde her türlü fikir serbest tartışma ortamı buldu. Anadolu, önemli ticaret yollarının üzerinden geçtiği bir ülkeydi. Kervanlardaki her türlü yolcunun rahatı ve güvenliği için belirli menzillerde büyük kervansaraylar yapıldı. Medreseler dünyanın dört bir tarafından gelen öğrencilerle doldu. Eğitim parasızdı. Çin hudutlarından Akdeniz kıyılarına kadar yayılan İslam alemi artık en büyük gücünü tarihte Türkiye adıyla anılan Anadolu'dan alacaktı. Şefkat diyarı Anadolu, rahat ve huzur diyarı Anadolu, garipler ve aşıklar sığınağı Anadolu.
Bilginler Sultanı, Tanrı yurdumuzun Anadolu topraklarında olmasını buyuruyor demişti. Baha Veled'le Mevlana, baba ve oğul Kabe'yi tavaf etmişler, tekrar yola koyulmuşlardı. Mekke'den Medine'ye, oradan Kudüs'e geldiler. Şam'a vardıklarında Şam halkı onların şehirlerinde konaklamasını istediler. Bilginler Sultanı, bizim durağımız Konya şehridir, bu belde bizi çekiyor dedi. Kervanımız hiçbir konakta bir iki günden fazla kalmadan ilerliyordu. Yolculuk aylarca sürdü. Her merhaleyi sabır ve sükunet içinde aşarak sonunda Karaman'a vardılar. Karaman'daki konaklama tam 7 yıl sürdü. Mevlana, babasının has müridi Şerafettin Lala'nın kızı Gevher Hatun'la evlenmiş iki oğlu olmuştu. Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi. Şimdi Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın davetine uyarak uzun yolculuklarının son menziline Konya'ya gidiyorlardı.
Ne tuhaf, bazen zaman durur biz yolcu oluruz, bazen biz dururuz zaman akıp gider.
Kervan göründü sultanım.
Hoş geldin Bilginler Sultanı. Konya'mıza onur verdin.
Hoş bulduk Ulu Keykubat.
Ey Bilginler Sultanı! Düşündüm ve karar verdim. Bugünden itibaren tahtımı size devrediyorum. Siz sultan, ben kul.
Ey melek yüzlü hükümdar! Tahtında rahatça otur. Biz dünya malına gözlerimizi çoktan kapadık. Şimdi Tanrı'ya kulluk ediyor, onun emirlerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Ey Bilginler Sultanı! Konya'mızın kalesini nasıl buldun?
Sellere, düşman suvarilerine karşı çok sağlam bir kale kurmuşsun. Fakat mazlumların ahına, onların dua oklarına karşı ne yapabilirsin? Sen adalet ve iyilik kalesi kurmaya çalış.
Bilginler Sultanı, konakladığı her yerde olduğu gibi sultanın sarayını değil, mütevazı bir medreseyi seçmişti. Bu sade, gösterişten uzak mekanda, başta Sultan Alaaddin Keykubat olmak üzere nice emirler Bilginler Sultanı'ndan feyz aldılar.
Gönül yaprağından bir sahife ezber etmeye gayret et ki, onun manası ebediyete kadar senin ruhunda bağdaşsın. Öldükten sonra senin elini tutan ancak aşk ilmidir.
Bilginler Sultanı'nın yaşı bir hayli ilerlemişti. Nihayet 1231 yılı ocağında bir kış günü bu fani aleme veda etti. Yerine kendinden daha güçlü, daha parlak bir yıldız bırakmıştı.
Babanızın kabri üzerine büyük bir türbe ve yüksek bir kubbe yaptırmak isteriz.
Şu kainatı kaplayan gök kubbeden daha büyüğünü, daha iyisini yaptırabilir misiniz?
Hayır.
O halde yenisini yapmaya zahmet buyurmayınız.
Sizi babanızın bıraktığı kürsünün tek varisi olarak görürüz.
Niçin kabul etmezsiniz? Biz henüz babamızın kürsüsüne oturacak olgunluğa erişmedik.
Mevlana Celaleddin'in hocası Seyyid Burhaneddin yollara düşmüştü. Benim şeyhimin oğlu Celaleddin Muhammed yalnız kaldı diyordu. Anadolu'ya göçmek, yüzümü şeyhimin temiz toprağına sürmek ve onun emaneti olan Celaleddin'i teslim almak borcumdur.
Aziz Şeyhim Seyyid Burhaneddin, ne iyi ettiniz de geldiniz? Bundan böyle sizin rahliniz önünde diz çökmeye hazır bir kulunuzum.
Bilgide eşin yok. Madde ilminde babanı hayli geçmişsin. Oysa babanın mana ilmi de tamamdı. İsteriz ki mana ilmine sufilik yoluyla başlayasın. Buna çalış ve güneş gibi alemleri aydınlat.